Arkadan vermeyen kaldı.
Ottoman.
Hoş geldiniz. Çok ileri gittiniz. Çok ileri gittiniz.
Ya her şey rengi gözüküyormuş. Var var.
80 metrede VT nerede var ya?
100 metre var. 188 desin.
Ben önemli bir soru soracağım.
Ha uzak gördüm evet.
Şimdi araba spamlanacak ya burada.
Aha.
Hı hı.
Direkt sıkalım mı yoksa?
Direkt değil ilerlesin.
Yok.
Yani hareket ettiğini görünce sık, anladın mı? Biraz hareket etsin.
Aynen.
Çalının yanından böyle geçerken sen bir anda şey diye bağır.
O zaman planlama yapalım.
Mother Russia diye bağır. Ne var?
Birisi arkaya baksın, birisi öne baksın, birisi
Ya ben sıkın deyince sıkın ya. Ben sıkın diyeceğim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya adam <laughs> uyuyor taklidi yaparsa. <laughs> Tekrar E'ye basarsın gitti gibi görüp böyle.
Nasıl uyuyor taklidi ne? Tamam işte sıkmazsanız basmaz
Bilmiyor ki burada olduğumuzu.
Aha!
ki.
Araba! Dur dur,
Ay ya oy oy oy.
Bekle, ateş etme, ateş etme.
sıkma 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 sıkma. Sık!
Bunu atarız.
Tara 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 tara.
Allahu Akbar!
Lan adam nasıl disable olmadı?
Oğlum bu ne?
Ha oldu. Kapıya pus, kapıya pus.
Allahu Akbar!
Lan H'yi niye attınız? H'yi şeye atarız. Fla atarız arkadaki.
Ne demek hiç ya?
<laughs> Allahu Akbar diyerek adam.
Arkadaki salak.
Kaçıyoruz mu? Hayır, adamın üstünde relic part var.
Hayır hayır.
Relic material. Bir de o
Al al al.
Kaç tane?
12.7 kutusu vardı.
Hayır. Hayır, hayır. Ne oldu?
Aa Loji geldi.
Araç.
Loji yol yol yol. Geri çek, kaç kaç.
Tam bir şey olmaz ya.
Ezilmeyin.
Bunu disable oldu, disable oldu.
Beni vurmayın.
Patlat patlat patlat. İnfaz et.
Aman Berkcan.
Beyler.
Diyala.
Ya.
<laughs>
Olması ver.
sağda. Adam arabanın önünde bekliyor.
Hazır ol.
Döndür.
Hazır ol.
Tamam. Range'in dışından satayım.
Atla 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 bineriz.
Range'in dışında.
Atlayın.
Atlayın abi, atlayın.
Atla atla atla.
Yo, vuruluyor vuruluyor ya. Nasıl range'in?
Hayır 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 hayır. O kadar şey yapmaz. Hasar vurmaz.
Dur benim bir döndürmem lazım aracı.
Klavyeyi biraz kırmanız gerekebilir.
Arkadaşlarını çağırıyor. Aa border okladı lan it herif. Neyse patlattım. Okey tamam al.
Amına koyayım.
Tamam aracı döndüreceğim bekle.
Geri dönün, geri dönün, geri dönün. Ezme beni.
Bin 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 bin.
<laughs> Boğulacağım.
Görüşürüz o zaman.
Dur la dur.
Ama 30 armetlerini de yok ettik.
Tamamdır.
Bu şeylerin yanından geçeriz. Eğilin bu arada. Burada Foxhole'lardan damage.